3, 4.
Arkadaşlar kaçmamız lazım. Çünkü 20'ye kadar sayıyor. 20 hemen bitebilen 20 sayı. Ben nereye saklanacağım çok iyi biliyorum. Orada görüyor. Oradan geliyor. Arkadaşlar çok sessiz olmamız lazım. Burada olabilir. Adımlarıma dikkat etmem lazım. Arkamdan biri geldi hissettim ama ben orada. Arkadaşlar buraya da geliyor olabilir. Bu arada Harun Baba Zıpla'dan 131 23'e abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bu kanala da abone olup beğenmeyi unutmayın. Kaçıyorum, kaçıyorum. Arkadaşlar yeterince kaçtıktan sonra burada saklanmaya karar verdim. Ama zaten gördüğünüz gibi şuraya gideceğim. Etrafa bakıyorum. İnşallah, inşallah beni görmez. Neredeyse de. Şu an hala kaçıyorum ondan. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Her an önüme çıkabilir yani. Acaba nerede? Görerse çok pis olur. Hemen kovalamaya başlar beni.
Pardon, bu arada sesimi kısmak zorundayım. Çünkü çok ses yaparsam beni duyabilir. Yani seslerimi minimuma indirmem lazım. Sanki orada biri mi oturuyor? Yok. Buradan geçerken görebilir beni. Çok dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık sesli olabilirim. Çünkü burada beni duyamaz. Ama yardım edin. Siz bir ses duyarsanız hemen bana söyleyin. Arkadaşım. Orada gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni. Arkadaşlar gördü. Arkadaşlar kaçtım ondan. Hala da kaçıyorum. Kaçmaya devam. Evet arkadaşlar. Çok dikkatli olmam lazım. Gördü beni. Gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü. Arkadaşlar gördü, arkadaşlar gördü, arkadaşlar gördü.